İnşallah bundan sonraki tüm çalışmalarımızı da bu arkadaşlarımızla omuz omuza yürüteceğiz. Aynı şekilde partimize yeni üye kazandırma hususunda da oldukça başarılı bir dönem geçirdik. Üye sayımızı yaklaşık on bir buçuk milyona çıkartarak milletimizle bütünleşme konusunda rakipsiz olduğumuzu bir kez daha gösterdik. Kadın kolları ve gençlik kollarımızda da aynı heyecana şahit olmaktan memnuniyet duyuyorum. İnşallah hep birlikte milletimizin umudu olan AK Parti'nin bu vasfını daha da güçlendireceğiz. Milletin rızasını esas almayı sürdüreceğiz. Şayet kendini partisinin ve parti kadrolarının, şehrinin, hele hele milletin üstünde gören varsa yanlış yerde olduğunu bilmelidir. AK Parti'de kadim davamız dışında hiç kimse ve hiçbir şey vazgeçilmez değildir. İşte bu anlayışla iki bin yirmi üçe kadar kesintisiz sürece yeni bir gönül seferberliğiyle başlıyoruz. Ülkemizin seksen bir vilayetinin tamamında ulaşmadık, derdini dinlemedik, yüreğine dokunmadık tek bir insanımızı dahi bırakmayacağız. Ancak bunu başardıktan sonra vatandaşlarımızın sandıkta bize sahip çıkacaklarından emin olabiliriz. Aksi takdirde partimizin ve onunla birlikte ülkemizin yaşayacağı sıkıntıların vebalinin altından kalkamayız. Dünyanın içinden geçtiği büyük dönüşüm süreci sorumluluğumuzu daha da artırıyor. Geçmişte Türkiye önüne çıkan fırsatları başına musallat edilen siyasi, sosyal, ekonomik krizler sebebiyle hep bu fırsatları kaçırmıştı. Bu defa da aynı oyunun sahnelenmeye çalışıldığını biliyoruz. Ama inşallah bu kez büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasına mani olamayacaklar. Hep söylediğimiz gibi AK Parti Türkiye'nin son on sekiz yılına damgasını vurmanın yanında iki bin yirmi üçe ve iki bin elli üçe doğru giden geleceğini de inşa edecek partidir. Bugün Türkiye'de milletimizin ülke yönetimini emanet edeceği yatırım ve üretim konusunda güvendiği bir başka parti yoktur. Yeni yönetim sistemimize geçmemizle birlikte yolumuza Cumhur İttifakı ile devam ediyoruz. Milletimizin yarısından fazlasının desteğiyle yürüdüğümüz bu yolda ülkemizi tarihi bir dönüm noktasından geçirme sorumluluğuyla karşı karşıyayız. Karşımızda kırk yamalı bohça misali oluşturulan ittifak şimdiden tel tel dökülmeye başladı.
Biz büyük ve güçlü Türkiye hedefimiz doğrultusunda ilkeli ve gayretli bir şekilde çalışmayı sürdürdükçe inşallah milletimizden aldığımız desteği de artıracağız. Etrafında oluşturulmaya çalışılan illüzyon, her geçen gün daha da battığı taciz, tecavüz, hırsızlık, arsızlık batağında sönüp giden C H P artık kendi derdine düşmüştür. Siyasetin cilvesi olarak elbette bu partinin gerçek yüzünü göstermek, yalanlarını ve iftiralarını ortaya dökmek için kendilerini muhatap alıp cevap vermek durumunda kalabiliyoruz. Fakat emin olunuz, Türkiye'nin geleceğinde bu zihniyeti, yapısı ve üslubuyla C H P diye bir partiye yer olmadığını da şimdiden görüyoruz. İktidar yolunu vesayette, darbede, dış destekte, hatta ülkesinin başına gelecek felaketlerde gören bir anlayış elbette çökmeye mahkumdur. Ülkemize bugüne kadar kazandırılan tüm eserlere, yapılan tüm yatırımlara, geliştirilen tüm projelere karşı çıkan muhalefet anlayışının devri geride kalmıştır. C H P yıllarca bu ülkenin vatandaşlarının bir bölümünü Atatürkçülük, laiklik, demokratlık, çağdaşlık gibi değerleri kullanarak istismar etmişti. Bir süredir yaşadığımız her hadise bu partinin bölücülükte, bağnazlıkta, faşistlikte sınır tanımayan gerçek yüzünü daha belirgin şekilde ortaya çıkartıyor. Sizlerden her fırsatta C H P'ye oy veren vatandaşlarımıza bu gerçekleri hatırlatmanızı, onların içlerini kemiren rahatsızlığı harekete geçirmenizi istiyorum. Siyaseti eser ve hizmet yarışına çevirdiğimiz ölçüde başarımızı milletimize daha iyi gösterebileceğimizi asla unutmayacağız. Değerli arkadaşlar, milletimiz siyasi tercihini belirlerken geçmişte yapılanlar kadar gelecekte kendisine umut veren kadrolara ve programlara da bakar. Bir süredir yoğun bir şekilde milletimizin beklentilerine cevap verecek, geleceğini aydınlatacak reform programlarıyla kamuoyunun huzuruna çıkıyoruz. Dikkat ederseniz iktidarda olmamıza, yani sadece elimizdeki işleri yürütsek bile söyleyecek çok sözü olan bir parti konumunda bulunmamıza rağmen reform gündemine en sıkı biz sarılıyoruz. Sessiz devrimler olarak nitelendirdiğimiz nice reformlarla ülkemizin demokratik ve ekonomik çehresini tümüyle değiştiren parti biziz.
Avrupa Birliği üyelik sürecini de vesile ederek milletimizin beklentisi olan hak ve özgürlükleri genişleten nice düzenlemeyi hayata geçiren de biziz. Sadece son iki üç yılda yaptığımız reformlar dahi başlı başına bir destandır. Milletimizin iki yüz yıllık sancısı olan yönetim sistemi arayışlarının zirvesini oluşturan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini ülkemize biz kazandırdık. Böylece Türkiye tarihinde ilk defa milli iradenin, sivil siyasetin, demokratik mekanizmaların inisiyatifiyle köklü bir yönetim sistemi değişikliğine imza atmıştır. Bundan önceki tüm büyük değişimler, tüm anayasalar hep darbelerin veya olağanüstü yönetimlerin ürünüydü. Yargı reformu strateji belgesi son dönemdeki en önemli hukuk reformlarının çatı düzenlemesiydi. Salı günü bu çerçevede yeni bir adım olan İnsan Hakları Eylem Planımızı kamuoyuyla paylaştık. Önümüzdeki haftada ekonomik reform paketimizi kamuoyuna açıklayacağız. Elbette son dönemin en önemli reform müjdesi yeni ve sivil anayasa hazırlama teklifimiz olmuştur. Cumhur İttifakı olarak anlayış birliği içinde attığımız yeni ve sivil anayasa hazırlama adımımız bu ülkedeki herkesi ilgilendiren bir tekliftir. Siyasi partilerden sivil toplum kuruluşlarına, meslek odalarından akademisyenlere, medyadan iş dünyasına kadar tüm kesimleri bu sürece yapıcı katkı vermeye davet ediyoruz. Yeni ve sivil anayasa hazırlığının günlük siyasetin ve kısır polemiklerin ötesinde bir anlama sahip olduğu amacıyla bu meselenin kendi mecrasında konuşulup tartışılmasını bekliyoruz. AK Parti ve Cumhur İttifakı olarak biz elbette kendi hazırlıklarımızı yapacağız. Kimseden katkı gelmese bile biz kendi hazırlığımızı milletimizin takdirine sunmakta kararlıyız. Ama böyle bir sürecin seksen dört milyonun tamamını kuşatacak şekilde yürümesi için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. İnşallah Türkiye'yi önümüzdeki asırda yürüyüşüne rehberlik edecek kuşatıcı, sarih, demokratik, özgürlükçü bir anayasaya kavuşturacağız. Değerli arkadaşlar, biz ülkemizin gelecek asrını, milletimizin mutlu ve müreffeh yarınlarını düşünürken şehirlerimizi yeniden yirmi beş otuz yıl öncesine geri döndürmeye başladığını görmekten özellikle üzüntülüyüz.
İstanbul ve İzmir başta olmak üzere C H P'nin yönetimindeki büyükşehir ve ilçe belediyeleri vatandaşlarımıza hakkıyla hizmet etmek yerine yeniden çöp, çukur, çamur devrini hortlatmışlardır. Bir de utanmadan çıkıp tıkır tıkır çalışıyoruz demezler mi? Milletimiz de bunlara cevabını şöyle veriyor. Takır tukur belediyeler, çukur mukur yollar, çer çöp mahalleler, çap çamur sokaklar. Evet, lafa geldiğinde ülkeyi yönetmeye talip olanlar daha temel belediye hizmetlerinin bile altından kalkamıyorlar. Seçimlerde bunlar yıkmaya geliyoruz derlerken biz siyasi bir değişimi kastettiklerini sanmıştık. Meğer bunlar gerçekten şehirlerimizi temizliğiyle, yeşiliyle, yol, su ve kanalizasyon altyapısıyla, sosyal hizmetleriyle yıkmaya geliyorlarmış. Eski Türkiye görüntüleri olan çöp dağlarının yeniden ortaya çıkması, su tankerlerinin tekrar mahallelerde görülmesi, araçlardan, çukurdan, yayaların çamurdan çıkamadığı yolların artması yıkım değil de nedir? İşin asıl ilginç yanı AK Parti'nin yönetimindeki herhangi bir belediyede ortaya çıksa yeri göğü inletmek için hazır bekleyen çevrelerin C H P'li belediyelerdeki bu görüntüler karşısında kör, sağır, lal kesilmeleridir. Yalan yanlış her haberin üzerine atlayıp bizi linç edenlerin C H P'nin teşkilatlarından belediyelerine kadar her tarafından akan kepazeliklere sırtlarını dönmeleri gerçek niyetlerini ortaya koymaktadır. Biz bunların gerçek yüzünü Cumhuriyet mitinglerinde gördük. Biz bunların gerçek yüzünü Gezi'de gördük. Gerçek yüzünü biz bunların on yedi yirmi beş Aralık'ta çukur olaylarında, terörle mücadelede attığımız her adımda gördük. Biz bunların gerçek yüzünü on beş Temmuz'da tankları alkışlarken gördük. Biz bunların gerçek yüzünü Boğaziçi meselesi başta olmak üzere çıkarlarına dokunduğumuz her yerde gördük. Evet, bunların derdi milletin veya ülkenin hukukunu, hakkını savunmak değil, marjinal ve çarpık ideolojilerini toplumun tamamına dayatmaktır. Kendileri gibi düşünmeyen, kendileri gibi yaşamayan, kendileri gibi konuşmayan, kendilerine boyun eğmeyen herkese fütursuzca saldıran, küçümseyen, hakaret edenlere meydanı bırakmadık, bırakmayacağız. Tabii bunlarla mücadele ederken ülkemizi kalkındırma, büyütme, güçlendirme kararlılığımızdan da zerre taviz vermeyeceğiz.
İşte geçtiğimiz günlerde iki bin yirmi büyüme rakamımız yüzde bir virgül sekiz olarak açıklandı. Türkiye küresel sağlık krizinin yaşandığı bir yılda büyümesini sürdüren az sayıdaki ülke arasında yer aldı. Büyümenin tarımda yüzde dört virgül sekiz, sosyal hizmetlerde yüzde iki virgül sekiz, hizmet sektöründe yüzde iki buçuk, sanayide yüzde iki gibi oranlarda seyretmesi dengeli ve güçlü bir altyapıya sahip olduğumuzu gösteriyor. Aynı şekilde Şubat ayı ihracatımız on altı milyar doları geçerken ihracatın ithalatı karşılama oranı yüzde seksen üçe yaklaştı. Kontrollü normalleşme adımlarımızla salgın tedbirlerinin ülkemiz ekonomik ve sosyal hayatı üzerindeki olumsuz etkilerini yavaş yavaş ortadan kaldırıyoruz. Gerçi muhalefete sorsanız battık, bittik derler ama sizlerin de gördüğü gibi Türkiye gerçekten zor şartlarda başarı hikayeleri yazmaya devam ediyor. İnşallah hep birlikte omuz omuza, kalp kalbe verip ülkemizi hedeflerine ulaştıracak, milletimizi hayallerine kavuşturacağız. Bu duygularla bir kez daha sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kalın sağlıcakla.